Değerli izleyenler, turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki durağımız Antalya. Antalya'da bulunan Cash Control'e konuk olduk ve yanımızda firma sahibi Özgür Bey var. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Özgür Bey kimdir?
E, ismim Özgür, otuz sekiz yaşındayım. Uzun yıllardır e, borsacıyım. Kendim bizzat kendim küçük yatırımcıydım. Daha sonradan bu işi daha profesyonel hale getirmeye karar verdim. Aslı işim maliyede, ben memurdum. Ama artık kendi işimi profesyonelce yatırım danışmanlığını yapmaya karar verdim. Böyle bir şirketi kurdum. Şirketimizin e, en önemli enstrümanı indikatör. Yani göstergeler. İnsanlar yatırım yaparken birisine ihtiyaç duyuyor. En iyi yatırım elinde bulunan kendi ürünün olması, insanların kendi aklıyla yatırım yapması en sağlıklısı.
Yani bu serüven bu şekilde başladı. Evet. Peki biraz daha o zaman hizmetlerimizi açalım mı? Neler yapıyoruz?
Bizim piyasaya çıkmamızı sağlayan, şirket kurmamızı sağlayan indikatör. İndikatör Fransızcadan gelen bir kelime ama Türkçesi gösterge. Şimdi bu indikatör bize ne gösteriyor ondan bahsedeyim isterseniz. İndikatör özellikle borsa piyasalarında, Borsa İstanbul'da son dönemde trend olan kripto piyasalarında kişiler yatırım yaparken bir dayanak arıyor. Genelde toplu çalışılan yerlerde, kolluk kuvvetlerinin bulunduğu, öğretmenlerde, sağlık kurumlarında insanlar kulaktan duyma hareket ediyor. Biz bunun önüne geçmek istiyoruz. Çünkü o kişi de yanlış bilinçlendirilmiştir. Arkadaşını da yanlış bilinçlendiriyor. Üstelik ben arkadaşıma güveniyorum ama arkadaşım kime güvendi belli değil.
Evet.
En güzel olan şey kendi aklıyla, kendi analizini yapabilmeleri insanlar. Biz bunlarla ilgili ücretsiz eğitimler veriyoruz. Ee, indikatörümüzün kullanımı ile ilgili eğitimler verip kişinin kendi kendine bilinçli şekilde akıllıca yatırım yapmasını sağlıyoruz.
Süper. E tabii ki dikkat ettiğimiz noktalar çok fazla. E, bundan biraz bahsedelim.
Tabii. Ee, öncelikle kimseden yatırım tavsiyesi almamalı. Bu yatırım tavsiyesi şirketlerde ıslak imza ile karşılıklı sözleşmeyle yapılan anlaşmalara bağlı. E, bu konuda da bizim e, psikolojik eğitimlerimiz var, e, kamuoyunu bilinçlendirme yayınlarımız var. YouTube'dan da ulaşabilirler, bunları izleyebilirler. Her gün de akşam biz yirmi iki otuzda e, genelde aynı şeyler de olsa farklı farklı kişilere usanmadan anlatıyoruz, bilinçlendiriyoruz. Son döneme bakarsak son iki senede bizim gibi şirketler sayesinde küçük yatırımcı biraz daha bilinçleniyor.
Evet. Yani aslında biz burada tamamen baktığımız zaman eğitime açık ilerlemek istiyoruz.
Kesinlikle.
Yani bizim hedefimiz bu.
Eğitimsiz olmuyor. Kesinlikle eğitimsiz olmuyor. E, bodoslama piyasaya girilmemeli. Alnımızın teriyle kazandığımızı saçma sapan şekilde dolandırıcılara veya bilinçsiz yatırım yaparak kaybetmenin mantığı yok.
Yani gerçekten çok hüsranda olabiliyor sonu.
Olabiliyor. Ee, kötü şeylerden bahsetmek istemiyorum. Çok kötü şeyler de olabiliyor. İnsan psikolojisi etkileniyor. Ee, bize gelen, kapımızı çalan insanların tamamına yakını genelde batık insanlar. Ve batmış bir insana da eğitim vermek çok zor oluyor. Bizim kapımızı batmadan önce çalsınlar.
Evet, aslında bir <laughs> sigorta gibi başımıza bir şey gelmeden önce maalesef önlem alamıyoruz. Ee, gelmeden önce almamız gerekiyor değil mi bu önlemleri?
Kesinlikle eğitime önem vermemiz lazım. Kimse kimseye durduk yere iyilik yapmaz. Kimse kimseye para vermez. Bizim amacımız eğer paramıza para katmaktansa bunun yollarını iyi öğrenmemiz gerekiyor. Ee, eğer hani bir şeyleri öğrenmeden, tekniğini öğrenmeden, temelini, psikolojisini öğrenmeden para kazanmak istiyorsak şans oyunları var. Onları değerlendirebilirler. Çok mantıksız.
Şansa bırakmıyoruz. Bu aslında bir şans değil. Bu tamamen baktığımız zaman eğitimle alakalı bir, değil mi, takip gerektiren e, mantıksal bir şey.
Yüzde yüz katılıyorum. Eğitim olmadan olmuyor.
Kesinlikle. Siz de aslında bu konuda e, yardımcı oluyorsunuz ve ücretsiz eğitimleriniz var.
Ücretsiz eğitimler veriyorum. Ee, özellikle Türk insanına, normalde yabancı dilde de eğitimler veriyoruz ama ben Türk milletine öncelik veriyorum. Ama e, çok sirkülasyon var piyasada da. Batanlar terk ediyor. Daha sonra yerine yeni masum insanlar geliyor. Tamamen kaybettirme üzerine kurulu bir piyasa. Kripto piyasasından bahsediyorum ama borsa yatırımcılarımız daha zeki, daha akıllı. Daha kökeni e, temel analizlere dayanarak haberlere göre değil de akıllı hareket eden insanlarla dolu. Ve bana kalsa kripto yasaklanmalı. Ama bu artık mümkün değil.
Tabii ki merak ediyoruz kaç saatler arasında şirket olarak hizmetimiz var. Sürekli bir değişiyor değil mi? <laughs>
Enteresan gelebilir. Biz e, dünya borsaları sürekli açık olduğu için güneş saati her ülkede bir değil. Biz yirmi dört saat hizmet ediyoruz. Belki yüzümden de anlaşılıyordur. Evet. Biz uykuya hasret bir ekibiz. E, ciddi büyük bir ekibiz. E, uyumayan bir ekibiz. E, bizim kullanıcılarımıza hizmet ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bir ekip işi bu da.
Kesinlikle ekip işi.
Evet. Ve merak ediyoruz kaç personel hizmet veriyoruz.
Şu anda online'da gönüllü hizmetli sayımız yüz yetmiş bir kişi.
Evet.
Ofis çalışanlarımız da var.
Yani.
E, kalabalık bir ekibiz. Online yedi yirmi dört insanların soru sorduğunda bilinçsiz yatırım yapmak yerine cevabını alarak, eğitimini alarak bilinçli şekilde yatırım yapmasını, e, sağlayacak bir güçlü bir ekibiz.
Evet. Bir ekibiz, bir şirketimiz var, her şeyimiz yasal. Sizler de ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz mağdur olmamak için.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.